Evet, sıradaki konumuz rasyonel sayıları sayı doğrusunda gösterimi. E, bu konuyu anlatmadan önce madde madde neler yapacağız onlara bir bakalım. Önce rasyonel sayının hangi iki tam sayı arasında yer aldığına karar vermemiz gerekiyor. Ee, bunun için e, ben çoğunlukla kesir, rasyonel sayıları tam sayılı kesire çeviriyorum ve tamına bakarak hangi iki tam sayı arasında yer, yer aldığına karar veriyorum. Daha sonra iki tam sayı arası paydada ne yazıyorsa o kadar miktarda eş parçaya bölünür. Eğer, burası çok önemli, eğer rasyonel sayı pozitifse sağa doğru, eğer negatifse sola doğru pay kadar ilerleniyor. Yani payda ne yazıyorsa o kadar adım ilerliyoruz. Negatif basit kesirler eksi bir ile sıfır arasında yer alır. Şekilde de gösterdik, gösterdik. Negatif basit kesirlerin yeri burası. Pozitif basit kesirlerin sayı doğrusundaki yeri ise sıfır ile artı bir arasıdır. Hemen bununla alakalı örneklerimize bir bakalım. Evet, verdiğimiz sayıları bir sayı doğrusunda gösterelim bakalım. Bunun için hemen bir tane sayı doğrusu çizelim. Sayı doğrumuzu bir oluşturalım önce. Evet, sayı doğrumuzu e, önce sayılarımızı yerleştirelim. Pozitif taraf. İstediğiniz kadar sayıyı sayı doğrusunda yazabilirsiniz. İhtiyacınız olduğu kadarını yazsanız yeterli. Neticede sayı doğrusu sonsuza kadar gidiyor, biliyoruz ki beşinci sınıftan e, bilgilerimizi hatırlarsak. Şimdi sayı doğrumuzu oluşturduğumuza göre birinci rasyonel sayımızla başlayalım. Eksi bir tam iki bölü üç. Şimdi bu bir tam sayılı kesir. Tam sayılı kesirde tama bakmamız bizim bu sayının hangi iki tam sayı arasında olduğu konusunda fikir verecektir. Eksi bir tam olduğu için bizim ke-, e, rasyonel sayımız eksi bir ile iki arasındadır. Eksi bir ile iki arası kaç eşit parçaya bölünecek? Payda da yazıyor bu. üç eşit parçaya bölünecek. O zaman eksi bir ile eksi iki arasını üç eşit parçaya bölelim. Fakat bu bölme işlemini yaparken E, çizdiğimiz çubukları değil, çubukların oluşturduğu boşlukları saymamız gerekiyor. Bakalım gerçekten üç eşit parça oldu mu? bir, iki ve üç eşit parçaya bölmüş olduk. Peki bu üç parçadan kaçıncı parçayı alacağız ya da kaç parçayı alacağız biz? iki parçayı alacağız. Fakat negatif tarafta olduğumuz için bu iki parçayı sola doğru sayacağız. Eksi birden eksi ikiye doğru. Bu birinci parçamız, bu ikinci parçamız. O zaman bizim kesrimizin yeri burası. Eksi bir tam iki bölü üç. Gelelim ikinci kesrimize. Eksi üç bölü dört. Eksi üç bölü dört ne tür bir kesir? Önce ona bakalım. Bu bir basit kesir. Fakat negatif bir basit kesir. Negatif basit kesirler az önce notumuzda da söylemiştik. Neredeydi? Eksi bir ile sıfır arasındaydı. Peki eksi bir ile sıfır arasını kaç eşit parçaya bölmemiz gerekiyor? Payda da dört yazdığı için dört eşit parçaya böleceğiz. dört eşit parçaya bölelim. Fakat az önce de belirttiğim gibi çizgilere değil oluşan boşluklara bakacağız. Bakalım dört parça oldu mu? bir, iki, üç, dört. Evet, dört parça oldu. Peki kaçıncısını alacağız? Üçüncü parçayı alacağız. Bunun için yine negatif tarafta olduğumuz için sola doğru sayıyoruz. bir, iki, üç. Üçüncü parçamız da burası. O zaman eksi üç bölü dört kesrinin de yeri burası olmuş oluyor. Diğer bir kesrimize bakalım. bir bölü iki. bir bölü iki yine basit bir kesir fakat pozitif bir basit kesir. O zaman sıfır ile bir arasında olacak. Peki sıfır ile bir arası kaç parçaya bölünecek? iki parçaya bölünecek. iki eşit parçaya böldüm. Gördüğünüz gibi bir, iki parça oldu. Peki biz kaçıncı parçamızı alacağız? Birinci parçamızı alacağız. Ama bu sefer pozitif tarafta olduğumuz için sağa doğru sayacağız. Ve bir parça burası. Bizim kesrimizin yeri de burası. Gelelim son rasyonel sayımızın sayı doğrusunda yerini göstermeye. Evet. iki tam bir bölü beş. Bu bir tam sayılı kesir aynı zamanda. Ee, bunun için tamına bakacağız ve tamı iki. Tamı iki olduğu için bu sayı iki ile üç arasında yer alacaktır. Ve iki ile üç arasını kaç parçaya böleceğiz? beş parçaya böleceğiz. Bölelim.
Evet, beş parçaya böldük. Gerçekten beş olduğunu sayalım yine de kontrol etmek için. bir, iki, üç, dört, beş parça oldu. Ee, ve biz kaçıncısını alacağız bu beş parçadan? Birincisini alacağız. Ama yine bizim sayımız pozitif olduğu için sağa doğru bir parça sayacağız. Ve bir parçanın yeri burası. Bizim kesrimizde iki tam bir bölü beş yeri burası olmuş oldu. Rasyonel sayıların sayı doğrusuna gösterilmesi bu şekilde.